Türkiye'nin terörle mücadelesi her alanda kararlılıkla sürüyor. Güvenlik güçlerinin hedefinde bu kez DAEŞ ve El-Kaide terör örgütleri vardı. Operasyon üç gün önce başladı, şüpheliler adım adım takip edildi. Ülkenin huzuru, birlik ve beraberliği için teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacaklarını belirten İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, milletin duası, güvenlik güçlerinin üstün gayretleriyle mücadelelerinin aralıksız devam edeceğini vurguladı. Bakan Yerlikaya, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Terörle Mücadele Daire Başkanlığı'nca Antalya, Düzce, Elazığ, İstanbul, Konya, Mersin, Ordu, Rize, Sakarya, Sivas ve Trabzon'da düzenlenen Kahramanlar kırk beş operasyonları kapsamında otuz altı şüphelinin yakalandığını belirtti. Operasyon kapsamında Konya'da El-Kaide terör örgütü içerisinde faaliyet yürüttüğü iddia edilen altı şüpheli de yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonlarda yapılan aramalarda otuz dokuz bin dolar, on bir bin avro, iki yüz bin lira ve çok miktarda diğer ülkelere ait dövizle çok sayıda dijital materyal ve dokümana el konulduğunu ifade eden Bakan Yerlikaya, operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Yılın üç yüz altmış beş günü, dört mevsim, on iki ay, gece gündüz demeden operasyonlar düzenliyoruz. Terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlılıkla devam edecek değerlendirmesinde bulundu.